Merhaba arkadaşlar, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle görüntüsüyle gözümüzü, tadıyla damağımızı şenlendirecek harika bir lezzet yapacağız. Milföy çanağında sebzeli bardak kebabı. Malzemeler açıklama kısmında ayrıntılı olarak var. Oradan da ekleyebilirsiniz. Et olarak da e, biz dana eti kullandık ama siz isteğe bağlı kuzu eti, dana eti hangisini tercih ederseniz. Öncelikle e, etimizin yağını ayırdık. Pişirme kabında yağı bırakana kadar biraz kızdırdık. Üzerine etimizi koyduk. Etimiz kendi hiç su katmadan kendi suyunu bırakacak şekilde kapağını kapattık. Pişirmeye bıraktık. Bakın bu şekilde suyunu tamamen bıraktı. Suyunu bıraktıktan sonra üzerine bir yemek kaşığı dolusu tereyağı, soğan ve biberimizi ekledik. Yağ ile birlikte eriyene kadar bunu kavurduk. Bakın bu şekilde kavrulduktan sonra üzerine domatesi ekledik ve baharatlarımızı ekleyecek. Biz tuz, kırmızı toz biber, kırmızı pul biber, karabiber, biraz da kekik kullandık ama siz isteğe bağlı bunları artırabilir ya da azaltabilirsiniz. Bu şekilde domates tamamen ezilip yumuşayıncaya kadar bunu bir güzel pişirmeye bırakacağız. Bakın biraz karıştıralım. Domatesimiz tamamen ezilsin. Suyunu da bıraksın. İşte böyle. Suyunu çektikten sonra fırında ısıya dayalı, dayanıklı bir bardağa yarısı olacak şekilde etimizi yerleştirelim. Siz malzemeleri kişi sayınıza göre artırabilir ya da azaltabilirsiniz. Paylaştırdığımız etleri fırın tepsisine koyalım. Üzerlerine bardağın genişliğine göre yağlı kağıdı parçalayıp bardaklarımızın üzerine koyalım. Daha sonra onların üzerine milföy hamuru yerleştireceğiz. Bakın bu şekilde. Yanlardan bastıralım biraz çünkü çanak şeklinde olması gerekiyor. Bakın böyle şu şekilde tekrar göstereceğim. Bakın yağlı kağıdın üzerine yerleştirdik. Şöyle yanlardan biraz bastırdık. Hepsini bu şekilde tamamladık. Üzerine yumurta sarısı süreceğiz. Her tarafına, bütün hepsine aynı işlemi uygulayacağız. Bakın bu şekilde tamamladık.
Fırın tepsisine yerleştirdik. Bardakların alt kısmını biraz geçecek şekilde tepsimize sıcak su ilave edeceğiz. yüz seksen derece fırında milföylerin üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Bakın bu şekilde pişirme işlemini de tamamladık. Sonra servis yapacağımız tabağa milföy hamurunu alalım. Üzerindeki yağlı kağıdı çıkartalım. Etlerimizi milföy çanağına boşaltalım. Böyle bu şekilde. Gerçekten görüntüsü de harika ve inanılmaz da lezzetli oluyor. Ki etimizden o bir miktar su milföy hamurunda hafif bir ıslıyor. İçine geçiyor. Gerçekten çok leziz bir tat. Bu şekilde sunum yaptık. Yanında da pirinç pilavımız vardı. Yapacaklara şimdiden afiyetler olsun diliyoruz. Lütfen bize destek olmak için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi, diğer videolarımızdan haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.